Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen açalım. Şimdi. Ve bakın ne açıyoruz. Bence taktik yapalım. Birazdan mikrofonu kapatalım. Knockout oynayacağım. Hatta kapatalım bak. Ses gelmiyor.
One taste is all it takes.
I shall return.
Holy mint! Free candy! Next time, it'll be Chester. What caramel? Free candy! Mandy!
I shall return. I shall return.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Demin bir şeyler ters gitti. Üçlü taktik oynayalım. Mikrofonu kapatıyorum yine.
Special candy.
Watch out! Here I come!
Where's Chester when I need him?
First to Takedown. Double takedown. Triple takedown. Double takedown.
Like a jelly bean. Don't touch my candy, Chester. Come on, people, get a move on. Too sour for you?
Four takedowns left. Takedown. One takedown left.
Eat my candy! Not.
Var da neden mikrofonu kapatıyorsun diyecek. Arkada bir güzel sövüyorum adamları bu yüzden. Kendi sinirlenince adam böyle direkt anasını sövüyor. Bu yüzden tekrardan kapatalım. Ya da kapatmayayım. Volt,
My special candy.
Bizim Edgar.
Too sour for ya?
Edgar. Oyna Edgar. Gerizekalı işte bu Edgar'lar. Bu nedir? Gerizekalı. Bana oyunu öğretemezsiniz. Hakikaten öğretemezsiniz bana oyunu. Çünkü oyunu çok iyi. Ananın. Ah! Senin. Ulti gitti. Sizden. Sen de hiper olsa senin hiperin de sen hiperi doğru. Ana. Senelerce geçerlecek. Bu da aynen diyor. Yok. Bu kaç oldu?
Eksi yemezsen küfür edeceğim. Ver belediye amına koyayım. Bir önceki videoda bunu yükseltmemiştik. 10 seviye yaptım ben bunu. Ben kostümünü aldım. Tekrardan. Umarım süper Ender gelir.
Are you ready?
Bir tane daha geliyor ya. Onu da alacağım.
Mic check.
Ben Melody'nin kostümlerine bayılıyorum dostum ama kardeşim. Sağ ol be ya.
Unexpected.
Ulan ben senin ananı. Ya bizim lan bu. Ondan sonra neden kaybediyorsun? Melodi. Ya şu kusu alalım. Kus. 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 Kusu alacağım. Yat aşağı. Bu da yat aşağı.
Shooting stars.
Aa, bu arada Kus son seviyelerde. Evet. Bu gerizekalı son seviye.
I don't dress
Sen hazır alalım. Bir şey değil mi? Bunlar beni alacak kesinlikle. Ya Kenji, gerizekalı Kenji.
뭐야?
Yine kaybedeceğiz.
대박.
Aa, Supercell bug var bunda. Allah Allah, bahane. Ben de işte Instagram'da da birisini gördüm. Kurt Leon'un şeyini ay sızdırılmış linki. Dedim ben bunu trolleyip adam atmadı halde. Zaten ben de Kurt Leon var ya. Ver taş ver yani, taş taş. Aslında taş verse bu gizemli bir
Let's go! Time to brawl!
Bu Janet çok iyi ya. Keşke şansına var. Leon da iyi. Ziggy olsaydı. Supercell. Ziggy'yi götürüyorsun da oyun. Ben bunu alırım diyecekken ben alamadım bari. Ey bari. Ne olur. Janet istiyorum. Ya siktir git. Supercell'in anasını seveceğim, ban yiyeceğim amına koyayım. Allah Allah.
Finally, some drama. I'm here to slay. Get out of my way.
Bir tane daha efsane versen olmaz mı? Supercell. Supercell kim ki zaten vermez. Anam. Ne diyorsun oğlum? Git, ben bunu almam. Bu neymiş? Hiper şarjım yok. Ne diyorsun oğlum? Bu fiyat mı? Ben bunu alamam. Bunu da alamam. Oyuna geri. Bu silinmemiş miydi? Başta geri getirmişler adamı. Nelerimiz var bakalım. Bunlar var. Hiçbiri yok zaten. Spreyi yarrak gibi oyuna getiriyorlar. Getirdiler. Ondan sonra neden şey çıkıyor? Sprey çıkıyor. Aralarında olan destansı falan yapıyor. Abi var da video dışında bu çıldır ama Draco'm yok. Supercell bize daşşak geçiyor. Bari bir Supercell'e ihtiyaç alalım da herkese bedava Draco ver.
This one's going in the gallery.
My demon, my destiny! May you find peace.
Alamıyorsun maalesef. Ama 13 tane gizemlim olmuş. Çok iyi. Uy, bu da havalı. Aga be. Eskiden Cordelius çok oynardım. Cordelius. Abi o götün ne? Sen mantarsın. Bu ne ya?
Fascinate the biosphere.
Acaba bir dahakine bunu mu alayım? Ne diyorsun oğlum? Elmas sıkıyorsa bu bize sonsuz elmas sıkar. Biz onlardan toplarız, bir de Janet'ı açarız. Bence Janet güçlen. Janet ay bayağı iyi. Bu abi zaten var. Bu otistik neyden çıktı söyleyeyim mi bugün? Bugün hani ultra kupa kutuları verildi ya şeyden. Yani Jacky'ye seviyorum. Bana seversen Supercell'le beni ne yapıyorsa yapsın amına koyayım. Jacky'yi sevmiyorum.
So awesome.
Sevdiğim kostümlerden birisi tanesi. Zaten
Fortunate.
Byron.
Yo-yo, stand by.
Bunu da bugün aldım. Açtıktan sonra fark ettim ki benim elmasım yetiyor. Alabilirim, aldım. Lan. Lan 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 lan. Allah senin. Abla senin Brawl Pass kostümlerin ne zaman gelecek? Onları da alayım bari. Brawl Pass kostümü geliyor mu? Çekil ses çok güzel. Bu çok güzel. Uy. Ben bunu güzel çıkartmış bunu. Ya da almış. Herhalde indirimdeyken almış. En son ne zaman aldıysa. Rakip beni. Ay, herkesin konuştuğu kostüm.
Finally, some drama.
Ben bir yürü git, senin yüzünden sana küfür edeceğim.
Beautiful.
Bu Allah'ın kostümü var. Bu abi de
My mind is clear.
güzel.
I'm so gonna win everything.
Bunu zaten var. Ay. Benim de elim. Selamünaleyküm Zafer Reis.
Hope you like bees.
Annemi arıyorsan annem yok evde.
Mr.
Ben kuzenimle zaten bunun DJ ayrılığı. Ay bu arada. El Primo kostümü niye veriyor? Bunu arkadaşım çıkarmıştı. Abi hesaplarında da var. Hesabın adı çok güzel arkadaşlar.
Go slow.
Pesek keşke.
Out of my way, greenhorn.
Arkadaş ne yapıyor yerine zıplıyor.
See ya!
Bende de bayağı bir kostüm varmış. Tandiklere gelelim.
There is no death, only a change of
Aa, Pearl'ın kafası bug'a girmiş. Bakın bakın bakın. Hemen Supercell'e değil düzelt. Supercell yine yanmış. Supercell ilk önce kostümü düzelt. Görseli düzelt. Dur şunu da alalım. Ne iptal? Hadi. Ya da küfür edebileceğimi mi sandın? Hadi. Bu ablanın yüzüne bakmam. Bu kostümü alan maldır. Sanki götüne bir şey girmiş gibi. Bak. Şey. Senin alacağın şehit mi oldu? Şey. Şaka.
Move those feet to the boombox.
Bir şey diyeceğim ya. Bir Bonnie'ye bakalım. Ben de Bonnie kostümü alacağım. Ya bu oyun. Yemin ediyorum.
Garden of Green. Ready to get funky.
Oli. Meeple. Şehir. Verir.
Orchid.
Abla bir anda ayak sandım onu. Bu benim ana hesabımda vardı. Herkesin konuştuğu çok kostümlerden bir tanesi. Süpersen. Sana buradan sesleniyorum. Böyle kafası dışarı çıkmış.
Like taking candy from a baby.
Sen bebeğe de baby nasıl çarptı? Bu neyle ateş ediyor?
Me like
Bunun silahı yok lan. Acaba eliyle gidip yumruk mu atıyor? Şaka şaka oğlum. Ben de yapayım. Yanlışlıkla şöyle
Someone say danger.
Aa bak dedim. İmparator. Ben anlamadım. Mek eş bas. Şey ışık yılı kim oluyor? Bas ışık yılı. Aslında bas ışık yılı öyle kaldırılır ama zaten. O zaten yılbaşına özel getirilmişti bir kere. Yani herkes şöyle diyordu. Ya şu karakteri kaldırın artık. Sonunda bitti, herkes kurtuldu. Artık yeni karakter getirirler. İşbirliğiyle yeni karakter getirirlerse süreci. Herkes isyan çıkarttık Supercell'e batıracak herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Neyse.